Oranın ışığı yokmuş mu?
Hep otomatik işlerim. Timur.
Ay Allah'ım ya.
Oradan gülleri kaldırıyorum orasına 3 tane araba buraya girsin.
Ha.
Bunlara demirler bak. 2 tane birini buna bağlayacağım, birini ona. Motor demir keseceğim.
Çekiyor musun bu fotoğrafı?
Çekiyorum. Aha. Hey.
<laughs>
Ay Allah.
Bunlar mahsus daha sıktım. Alıştım mı altlarına rondela kör somun koyacağım. Buradan böyle çıkmasın çok.
Bak camlara bak nasıl iniyor bak bak. Bak bak.
Vay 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 vay.
Bu en meyasına bunlar boyalı oraları. Bunu güzel yaptım. Çift kat. Minder döşeme.
Bak kapılar nasıl kapanıyor Timuç. Gördün mü? Bak.
Çok güzel o. Orada parafiller sandığı yarın çıkaracağım, temizleyeceğim, boyayacağım komple. Kapıları alttan kestireceğim. Araba giremiyor içeri. Bunları kaldıracağım. Bu heykelleri, orada bir tane gül var. Araba oraya kadar gitsin bir tane. 3 tane araba alsın burası. 3 araba.
Ya Allah'ım yarabbim.
Tavan. Nasıl yaptım tavanı bak. Öteye. Sarkıktı ya. <laughs>
Bütün kapıları öyle yaptı.
Çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Harika oldu ya. Boyamış bunları tabii.
Bunlar kapatıyorlar ya. Bunlar yok. Kollarla kapatıyorlar.
Bak.
Bunları güzel yapacağım.
Gördün mü şunları nasıl yapmış?
Bu öyle attırmayacağım böyle. Bunlar güzel oldu bunlar. Baksana ona onunkine.
Gördüm, gördüm, gördüm.
Gel Timuş.
Lop gibi araba oldu.
Daha güzel oldu bunlar.
Ne uğraşıyor ama var ya.
Bunlar içeriden çift kat naylon yapıştırdım. Araba yıkarken buradan bu panzot şey ontrilik şey yapmasın, ıslanmasın. <laughs>
Dede yemin ediyorum. Yemin ediyorum. Kriz mriz ne? Bu gelir burada otururuz kriz olursa anasını satayım yani.
Hiç yani kriz olsa ne olur?
Kapatırız İstanbul'daki maliyetleri sıfırlarız.
Hiç yani. Vallahi.
Hiç korkum yok anne.
Hiç korkma oğlum.
Hiçbir şeyden korkum yok.
Hiç gözünü korkutma.
Vallahi billahi.
Hiç gözünü korkutma anneciğim. Hiç kriz mriz bizi etkilerse millet ölür.
Güzel oldu. Güzel.
Size hiçbir şey olmaz evelallah.
Daha komple arkasında boyayayım güzel.
Burasını boyatacak baba Musalara.
Güzel olacak.
Badana.
Babana dedim ki hangi takım dedim şampiyon dedim. Karadeniz.
Trabzonspor dedi.
Onlara vida kaynattıracaktım. Bayrak
Bozama.
ama Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bayrakları. Karadeniz'in bayrağı var mı?
Var.
Var.
Var. <laughs>
<laughs> Ondan sonra sanayide döşemeci arkadaşım var.
Sanayiye.
Ona gideceğim. Oraya bayraklar içinde kılıf, iki tarafı kılıf yaptırır.
Süper vallahi.
<laughs> Bak.
Ay Allah'ım.
Buraya bir tane ufak cıvata, bir tane de şuraya. Buradan böyle taktım mı bayrak burada. Ama <laughs> babanın hoşuna gitmedi de <laughs> yapmıyorum onu. <laughs> Bayrak direkleri boyalı.
Tamam.
Bak bunları bant yaptım böyle.
Ha, bak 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 onları boyamış.
Onu boyadım siyah. Kaynaklar görmüş.
İyi olmuş. Görükmesi. <laughs> Çok güzel olmuş. Çok güzel.
Bunları parafilleri <clears throat> kestireceğim. Timur. Yani bunların böyle burada yukarıda olması şans işi. Tam şuradan kestireceğim kapıları. Böyle komple.
Orayı giriş için düzelteceğiz.
Burasını dolduracağım. Böyle üstüne kadar araba rahat girsin, rahat çıksın.
Yapacak.
Olmuyor. Yüksek.
6 çarpı.
Su duruyor burada.
Ha.
Anladım.
Yapacağım onu. Yarın gideceğim ki ya.
Tamam.
Ben demirciye eğer iş yoksa getireceğim onu.
Getireceğim, kessin bunu.
Kestireceğim, yaptıracağım. Parafilleri dün aldım.
Süpersin.
Köseköy'e.
Şeyden Köseköy.
Köseköy'e sanayiye.
Köseköy.
Araba nasıl gidiyor mu?
Kim?
Bu araba gidiyor mu?
Güzel mi diyor araba? Motoru motoru.
Ben mi?
Kullanıyor değil mi?
Araba çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Biz ne arabalar kullandık. 10 tane fren yaparsan anca durur. Anca durur. Malzeme yok, parça yok, 46 Ford. Bu. Onun yanında son model be. <laughs> Vallahi.
Ay Allah'ım ya.
Sabahlara kadar Mehmet Ali Paşa'da garajım vardı.
Tamir.
Hakan 2 yaşında, 3 yaşında.
O kadar.
Sabaha kadar araba tamir ederim. Hakan da bir halı atar. Alır bir sopa eline.
O da bu.
Araba tamir ediyor. 2 yahut 3 yaşında. <laughs> Sabaha kadar araba tamir ederdi.